Evet değerli takipçilerimiz, bugün yine sizlerle devam ediyoruz çekimlerimize. Gördüğünüz gibi karşımız komple deniz. Balıkesir, Bandırma, Musakçı Mahallesi. Arkamızda gördüğünüz karşıdaki adalar, Avuç Adası, Erdek tarafı, Bandırma tarafı, güzel bir yer konumda olan zeytin bağı bin iki yüz seksen metrekare, içerisinde kırk tane zeytin ağacı bulunan bu yerin tanıtımı için geldik. Kameramı alayım. Şöyle detaylı çekim için sizler için yavaş yavaş geçelim. Evet değerli takipçilerimiz. Resmi kadastrol yolu var. Gördüğünüz gibi aracımızı yukarıda bıraktık. Resmi yolumuz burası. Resmi yola cepheli. İçerisinde yetişkin zeytin ağaçları mevcut. Hemen alt tarafımız deniz. Sessiz, ıssız, güzel bir yerde olan bu bağımız satılıktır. Değerli takipçilerimiz, deniz manzaralı olan yerimiz zeytin bağımız. İçerisinde kırk yetişkin zeytin ağacı mevcut. Sınırımız burası. Şu anda içine doğru yavaş yavaş geçeceğiz. İşte zeytinlerimiz iki çatal kök, üç, dört, beşli bu şekilde içerisinde zeytinlerimiz, verimli zeytinlerimiz mevcut. bin iki yüz seksen metrekare Balıkesir Bandırma Musakçı Mahallesi'nde. Evet, karşıda Musakçı Mahallemiz görüyorsunuz. Burası liman. İleride buraları tanınmaz hale gelecek. Marmara Organize Sanayi, Bandırma Organize Sanayi ve Gönen Organize Sanayi ile şu anda hızlı bir şekilde bu tarafları büyüyor. Evet, görüyorsunuz. Deniz manzaralı zeytin bağımız. Resmi yola cepheli, yaz kış vasıtanızla ulaşabilirsiniz. Zeytin ağaçları ilaçlanması yapılmış. Verimli ağaçlarımız mevcut.
Şimdiden yeni sahibine bunun hayırlı olsun diliyoruz. Fiyatı iç açıklamalar kısmında mevcut. İletişim numaralarımız var. Detaylı bilgi içerisinde. Evet değerli takipçilerimiz. Ulaşım sıkıntısı yok. Köye yakın. Köye beş yüz metre mesafede. Çanakkale otobanına ise üç kilometre mesafede. Ulaşım sıkıntısı yok. Karşıda adalar, Erdek. Karşı tarafımız Erdek. Bu muhteşem konumda olan zeytin bağımız satılıktır. Gönen Güçlü Emlak'ı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak'ta kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.